Kızlar ne yapıyorsunuz? Şimdi biz denizden geldik. Şarkı, türkü, muhabbet güzeldi. Ondan sonra ne yaptık? Hemen İstanbullu ablam bize balığımızı yaptı. Hatta short çektim. Buradan izlersiniz shorts'ta. Balığımızı yaptı. Yedik. He? Yedik, içtik. Şimdi de siteye poğaça, kurabiye. Çünkü komşular geldi kahvaltıya. Ay çok beğenmişler o şeyi. E yapmam kız, hemen duydum ya onu, yapacağım ille yapacağım. Hamurunu yoğurmayayım dedim sizin yanınızda. Şöyle hem sohbet edem hem muhabbet. Artık kızlar pazar geldim. Allah izin verirse pazar dönerim. Bugün cuma. Bugün cuma gecesi. Biz buraya pazar günü gelmiştik. Nasıl geçti anlamadık ya. Nasıl geçti anlamadık. Sonki videoda da Elfida'yı göttük. Elfida'yı parka göttük. Hay Allah'ım ya. Şimdi balayı yedik ya, yığıldılar yan tarafta. Sade bir selam diyeyim bari. Selam. Dövüştüler bunlardırlar.
Selam.
Gülcüğüm, Gülcüğüm, Gülcüğüm. Bir de öbürü var İstanbullu. Selam bari deyin. Selam dedi işi. He böyle yapıyor. Hem benim yerime şoför versin diyor selamı diyor.
<laughs>
Kızlar.
Ay birbirine bir şeyden tiksinecek kahkahalarından. Ona duramıyor.
Okuyun. Ablalağıma okuyun. Bana okuyup duruyorsunuz. Hadi hadi izin verdim Doğan abi, ablalağıma oku. Allah'ım onlara sağlık versin. Devamlı böyle buluşur ederiz. Allah'ım onlara sağlık versin. Ha ölüm de sıralı değil ha. Ölüm de sıralı değil. Şimdi onlara sağlık isterken kendimiz küt diye gideriz. Allah'ım hayırlı ölümler versin. Yani kendi evimiz gibi, aha bak. Hemen dedik senin hayrın olsun dedim ben. Hemen Gül ablama dedim ki akşama poğaça kurabiye yapayım yemekten sonra. Bunda neyi hayır mı olur kız? Götürdüğün yere de hora geçiyor. Herhalde 3 tepsi şey olur. Kurabiye. Bakalım ne kadar olacak. Öyle garadan yoğurdum ben. Garadan yoğurdum. Şöyle şöyle şöyle. Ne yapıyorsunuz kızlar? Heh. Ay motor maceralarımız çok güzel. Artık onları izle durarım, izle durarım. Anı yaşadık ya. Eve gidince onları izle durarım. Ablama ev sahipliği için Allah bin kere razı olsun. Gönlü, yüreği güzel kadın. Gönlü, yüreği güzel kadın ya. Hiç, hiç, hiç misafir gibi değil. Misafir gibi değiliz kızlar. Yazık o kendi evinde o misafir gibi oldu. Öyle oldu kızlar. Kendi evinde hep giydirdim ya, açık öveyim ya. O övme değil. Normali söyleyeyim. Normalini söyleyeyim.
Öbür ablam sen İstanbul'dan gelen te İstanbul'dan gelip beni aldı. Kim yapar kız? Millet akrabasına yapmıyor. Yani akraba akrabaya yapmıyor bundan yaptıklarına. Allah bin kere razı olsun. Ablalam videoyu alıyorum. Hakkınızı helal ediyorsunuz mu? Gül abla ilk önce sana sorayım.
Helal olsun.
Hakkın. Çok işten söyle tamam. Kameralara karşı değil kızlar. Biz kameralar önünde sade giydirme yapıyoruz muhabbet olsun diye. Para da olduğunu zaten herkes biliyor. Bir de İstanbul'la ablama sorayım. Aslında onun şoförüne sormak lazım. O gitti, o gitti beni. Hani yollara baka baka asıl ondan helallik istemem lazım. Olsun. Bir tabakta ona poğaça kurabiye yollarım ben. Yollarım. Yollarım kızlar. Onun şeye yollayacağım, yollayacağım.
Şoför kapıda mı bekliyordu?
Bakalım İstanbullu ablama bir sorayım. Abla, abla hakkını helal ediyor mu abla? Diyor hayır diyor. Böyle el böyle. Aynen diyor. Kulaklık var ulan da. Buradan hala görüşmelerine devam ediyor. Ya kulaklık var ulan da. Hayır dedi. Siz görmediniz. Sesini duyurmak istemiyor. Nasıl kameralar kapanınca kalka, beni öpmeye kalka. Öptürmeyeceğim kızlar, öptürmeyeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım öptürmeyeceğim.
Kim bakıyor be?
Sesinin duyulmasını istemedi. Gizemli kadın.
Buraya gel.
Gizemli.
Buraya gel.
Gizemli.
Gel kızım şuraya otur gel.
Şöyle.
Otur, otur.
Şöyle kızlar. Şöyle şöyle. Şimdi şeylere bakıyorlar. Hemen attım video yeni yüklendi. Şu an onu izleyemiyor ses olmasın diye. İnternete Esterdam'a bakıyorlar, Esterdam'a. Esterdam'a bakıyorlar. Ben bir durdurayım bakayım. Kızlar birinci tepsi pişti çıktı. Şimdi şeyi tekrar tepsiyi yıkadım. Hemen ikinci tepsiye. Şöyle hemen bir yandan da dağıtıyor sıcak sıcak. Şöyle. Şöyle kızlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızlar? Bakalım tatravaliden nasıl kaydım. Bol bol yorum yapın. Karşıma insan aramadım kızlar. Tatravalliye iki kişilik biniliyor. Hiç önemli değil benim için. Karşımda kimse olmuş olmamış. Umurum değil. Umurum değil.
Video devamı.
Elti de kendi kendine sallandı. Sallandı. Şöyle atayım bakalım.
Ay.
Birazdan da poğaça yoğuracağım. Şimdi bu şey kurabiye. Krem şantili kolay, kolay kurabiye bu. Lezzet garanti, hiç uğraşma. İçine ceviz atınca o kadar güzel oluyor ki bu. Çok güzel oluyor. Cevizli. Zaten tarifini biliyorsunuz.
Can olsa bari şuradan olsun olsun. Hop.
15 dakikada pişiyor. Gelme sakın. Gelme kuzum. Gelme bebeğim.
Acık
Kavga ediyorlar, onları mı dinliyorsun?
Karınları tok, hala sağlıklı bir insan.
Kimler?
Yanımda da arkadaşım.
Tabii canım.
Hadi uzan biraz gel. Şöyle gözük. Gözük. Gel. Gel gözük.
Aha.
Başım bekliyor. Nasıl yapıyor diye bakıyor. Kuzum.
Çok güzel durdu. Şey yapayım, azıcık çevireyim mi böyle çok az bir şey.
Ha, o zaman şey oluyor.
Aha, tamam.
Yanımda koltuğun tepesinde dikiliyor, beni seyrediyor. Luna. Kaç yaşındaydı ablam?
5.
5 yaşındaymış. Uş. <coughs> Buranın eli kırılsın. Ben de tarif aramayın. Baktım elim hamurda, anlayın hemen. Aa, Selma abla ya poğaça ya kurabiye yapıyor diye. Şimdi siteye dağıtıyoruz. Gülümün annesinin kardeşlerinin hayrına. Allah'ım kabul etsin. Sitedeki komşulara. Şöyle. Deniz kenarında hava çarpmış. Hiç konuşmaya canım istemiyor şu anda. Bu da sessiz vlog olsun. Hadi bakalım Selma'dan sessiz vlog. Üstlerine çıntık. Tamamdır. Şöyle şunu bir tabağa alayım. Poğaçayı yıldırayım. Aynı şeye. Şöyle birkaç tane kurabiyelik var yine.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Şu an kurabiyelerin iki tepsisi pişti. İki tepsi de dağıldı. Bakın şöyle. Kurabiyeler de Gül ablamın annesinin kardeşinin hayrına o kadar güzel olmuş. O kadar güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Şimdi de poğaçaları şöyle yuvarlayacağım. Çok seviyorum kızlar böyle şeylerle uğraşmasını ya. Yorum yazmaktan, şu an yorumlara cevap yazmaktan bu daha iyi geliyor. Ya da örgü öreceğim. Öyle seviyorum. Öyle seviyorum kızlar. Hemen şöyle yuvarlayayım. Bunlar da onun hayrına. Allah'ım kabul etsin. Allah'ım Gül ablama sağlık. Başka bir şey istemiyorum. Bak. Geli geli veriyor. Sağlığı olsun da. Gelem. Ya Rabbim.
Almış.
Gezdiriyor beni küfür küfür. Yemişiz rüzgarı, böyle balı da yedik. Sollak gibi olduk. Bugün canlı yayını açmacı. O yüzden. En azından video çekeyim şöyle. Ha. Kurabiyeler de oldu. Bu da bakalım kaç şey olacak. Tepsimiz küçük olduğu için. Yoksa büyük fırın tepsisi olsa bunlar iki tepsilik. İki ölçü çıkardım çünkü. Şöyle. Şimdi komşulara dağıttık. Bir de bazıları yatmış. Bunlar da sabah dağılacak. Kahvaltılarında. Hatice ablam erken kalkıyor, onları götürür. Şöyle. Biliyorsunuz ben kaşık maşık kullanmıyorum. Elle. Elle. Allah'ım yiyenlere şifa olsun ya Rabbim. Ya Rabbim. Kıyamıyor Selma, yoruldun kız. Ben bundan da zevk alıyorum ablam diyorum ya. Zevk alıyorum. Zevkle yapıyorum. Zevkle yapıyorum. Yani. Selma yoruluyorsun diyor. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar? Bol bol bak videolarıma yorum yapın kızlar. Tatil videolarıma ya. Yarın çekmeyeceğim video, artık istirahat edeceğiz. Başka denizlere gideceğiz. Artık orada çekmeyeceğim kızlar. Denizin tadını çıkarayım. Öyle yapacağız. Yarına bunu yükleyeceğim. Yarına bunu yükleyeceğim. Pazar günü de Allah'ın izniyle yolculuk. Ay çok güzel günler geçirdik kızlar. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin Gül ablamın. Ne muradı ver. Sağlık kal. Şimdiden sonra bize ne lazım? Sağlık lazım kızlar. Sağlığımız olsun. Aşamayacağımız engel yoktur. Biz kadınların çok güçlüyüz. Çok güçlüyüz. Fondüş mondiş sürmedim. Gözlem kara kara mı çıkıyor kızlar? Çıksın. Çıksın çıksın çıksın. Ay şimdi siz gittikten sonra da ben de diyor videoları sıra sıra diyor. Hepsini yeniden izlerim diyor. Gülerim diyor. Gül ablam.
Şarkılar, türküler, gırla gittik, gırla gittik. Şöyle hemen hallettik. Şöyle elimle sürüveriyorum. Poğaça karın doyurucu oluyor. Karnını doyuruyor yani içini bastırıyor.
Aynen öyle.
Kurabiye de tatlı canın istediği zaman iyi oluyor. Tatlı isteğini kesiyor. Şöyle. Harika. Tamamdır. Şöyle fırını açayım. Şöyle bir tepsi oldu.
Nasıl çilekte gibi.
Şöyle kızlar. Şöyle.
Şöyle.
Kızlar şimdi de bir yandan o demin attım tepsiyi içeri attım.
Heh.
Şimdi de ikinci tepsiyi yuvarlıyorum. 3 tepsi falan olacak.
Heh.
Poğaçalar. Şimdi ablamın da aynen.
Seni izleyen misafirlerim var burada.
<laughs> Ay yavrulam nasıl izliyorlar ya. Lunam var, Lunam başımda izliyor. Gülümün kedisi çok efendi, çok hanım. O kadar hanım ki. Hiçbir şeye ellemez, hiçbir şeye şey yapmaz. Yani senden benden hanım kızlar. Sizden benden hanım. O kadar olur. O kadar masum ki şu hayvanlar. Vallahi biz insanlar şeytanız kızlar, şeytanız. Şu hayvanlardan öğrenmemiz gereken çok şey var. Ben 14 yıl köpek baktım evimde, 5 yıl kedi baktım. Onlar bizden bir şey öğrenmemiştir ama ben onlardan çok şey öğrendim. Sabrı, sadakati, ay sadakat dolular. Sesleri çıkmıyor. Canları da yansa sesleri çıkmıyor. Karınları da acıksa sesleri çıkmıyor. Annem, ah, ay yavru buraya gelmiş.
Ay. Ay.
Ay yavru buraya gelmiş.
Ay.
Allah korusun. Yo vallahi Allah korusun basardık.
Basacaktım değil mi görüyor? Eyvah. Dur ben yavaş alttan vereyim.
Basardık. Altı. Ay büyüyor artık, emdiler 3 gündür, nasıl keyifleri geldi ya.
Devam et sen devam.
Şu oradan alttan giriver.
Dur bir dakika. Tamam tamam. Ay ay ay
Heh. Ey Allah'ım, yavrular yürümeye başladı. 5 tane yavru.
ay. <laughs> Selma al.
Şu an ellerim yumurtalı ya.
Ben gösteriyorum buradan ben.
Ay bakın bakın bakın.
<laughs> Dur dur dur.
Annem şimdi onları göstereyim.
<laughs>
Şimdi onları göstereyim size ya.
Dur, elleme sen.
Şunun güzel aman aman düşer bir de çok üzülürüm.
Elleme. Ay nasıl gelmiş buraya kız bu?
Nasıl da tırnaklarına yapışıyor, poğaça yemeğe gelmiş. <laughs> Ay yavrularım ya.
Ay. O bebeciğine be. Ay çok tatlısın sen
Şöyle kızlar ikinci tepsi.
Gel kız anne buraya.
Kızlar. 5 tane yavruyu göstereyim. Artık ayaklanıyorlar, size göstermek için buraya getirdim.
Ha, geliyorlar.
Kutudalar. Ay, ay düşürmeyelim.
Geliyor.
Ay düşürmeyelim.
Şuraya. Şuraya koy.
Aa, gözü şey yapmış.
Dur hemen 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 getir.
Aa, hepsinin. Birkaç tanesinin gözü.
Eyvah yandık.
Bak, nazar erdirdik siyaha.
Ay yandı.
Tuko koyduk ya bunun adını.
Ay.
Tuko'nun gözü şey yapmış, kapanmış. 5 tane kuzum yavrular. Bakın. Annem annem.
Veteriner getir dedi hemen bana. Veteriner getir dedi. Hiç bakmadım yavrularıma.
Bir tanesinin
Evet evet, siz gidince ben yarısını buraya alacağım. Onu tek anneyle bırakacağım. Siz gidince şimdi hararına göre olmadı yani.
Tuko'ya nazar ermiş kızlar. Tuko tuko tuko. Tuko tuko tuko. Ay nazar ermiş bebeğime. Gözü kapanmış.
Çayla siliyorlar. Gözlerini sonra bir damla yapıyor ondan sonra.
5 tane bıdik. Bak bizi şaşırtacaklar belki ama şu çok zayıf olan şu.
Çok onu ben şey yapacağım ya.
Şu.
Onun gözü şiş kapanmış mı?
Evet, iki tanesinin.
Birinin gözü kapanmış. Küçüğün.
Nereye gidiyorsun bebeğim? Nereye gidiyorsun kuzum? Ay artık ayaklanmışlar. Aman düşersiniz.
Şu damlalar gözlerine.
Aman düşersiniz. Ay zapt olmayacak çete.
Ama ben nasıl doyuracağım? Ben yapamam ki bir şey.
Çete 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 olmuş.
Ha?
Kızlar bakın gözlerine damlalar sürüldü.
Ha, evet olabilir. Ama bunlar da adet ki hemen ıslanınca bir yere.
Önce çay pansumanı, sonradan iki tane damlaları var. Onları sürüyor. Gül ablam aman ayaklanıyorsun artık, ayaklanıyorsunuz siz. Ayaklanıyorsunuz. Kedilerde göz hastalığı oluyor. Ben köpeklerde hiç denk gelmedim ama kedilerde hep. O kuzum benim, o kuzum benim, kuzum kuzum kuzum. İki tanesi de Gül'ün kucağında. Bak artık. Kaç günden beri böyle yürümeye başladılar aman. Aman çete misiniz kız siz? Ay çete misiniz siz? Çete misiniz? Sevsin hale.
Dur dur.
Heh, annesi geldi.
Heh. Bir de Hatice boncuk.
Hadi otur.
Boncuk Hatice'ye bir de.
Ay hadi otur, hadi otur. Hadi otur bebeğim. Hadi yat annem. Aferin bebeğime, yat anneciğim yat. Yat kuzum yat.
Ben seni iyiliğini istiyorum be.
Yat bebeğim yat.
Bak siliyor hemen bak.
Yat bebeğim yat.
Siliyor bak bak.
Uy, 5 tane doğurmuş benim güzel güzel olsam güzel annem benim güzel. Çok güzel bir anne bu ya. Gencecik.
Kime attım ben?
İlk doğum o kadar fit ki. Ha? O kadar fit ki.
Gözümü kime attım unuttum. Neyse tekrar vereyim.
Hemen eski haline dönmüş. Oy, oy.
Ay anne çok tatlı hakikaten.
Oy, çok tatlısın annem. Çok masumsun. Çok güzel bakıyorsun yavrularına.
Bunu da tekrar vereceğim.
Çok güzel bakıyorsun kuzum.
Haydi bakalım. Yat kızım, yat kızım da yatıyor.
Yat kuzum. Yat kuzum. Yat.
Yat kızım, yat kızım, yat.
Yat.
Eğlenmeye yatır onu.
Yat annem ya.
Yat annem, yat, aç bacaklarını kızım.
Yat bebeğim yat.
Yat yat kız. Yatır hafiften böyle elinle yat.
Yat annem yat.
Ayırsın bacakları.
Yat bebeğim yat.
Yat ha.
Ay. Yat anneciğim.
Aferin kuzuma.
Şimdi oraya alıştı ya.
Evet, bir garip geldi burası.
Şaşırdı. Yat kuzum. Oy, çok güzel annesin sen ya.
Şundan vereceğim.
Yavrularını emziriyor, ondan sonra geliyor benim kucağıma al beni diye anne.
Şunu.
Onun da sevgiye ihtiyacı var.
Onu şuraya. Görüyor musun eşeği? Döktü benim şeyimi ya poğaça.
Benim bebeğimin de sevgiye ihtiyacı var. Bunalımda asıl bu, bunalımda benim bebeğim.
Ay.
Annem.
Ay. Ay, çok duracak. Ay ya çok.
Sen de buraya gir. Ay, anneyi yiyecekler anneyi. Yat kuzum. Canım benim. Yat anneciğim yat. Sen de benim elimin üstüne yat. Kıyamam sana. Kıyamam sana. Oy. Ay ay ay. Canım. Canım kolay değil. Hayır gitme annem gitme. Eyvah. Kedi sesi gördü, dövüşmeye gidiyor. Hadi Allah'a emanet olun.
Bak anne de kalktı.
Beğeni yapın, like atın, abone olun. Ay bunlar artık ayaklanıyor, ayaklanıyor, ayaklanıyor. Ay.